Evet, yeni bir video ile karşınızdayız. Aslında bu bir devam videosu tarzında bir video. Bir önceki videomuzda RFID kart okuyucu yapmıştık. Şimdi ise RFID kartlarımızı, iki tane farklı kartımız var. Bir adet anahtarlığımız, bir adet de normal kartımız var. Şimdi bunları kullanarak farklı bir proje yapacağız. Kartımızı okuttuğumuzda ekranımızda kart okuyunca Ahmet Bey hoş geldiniz, anahtarlık okuyunca Mehmet Bey hoş geldiniz tarzında bir yazı çıkmasını istiyorum. Bir de buraya iki tane led lamba takacağım. Bir kırmızı, bir yeşil. Normalde sürekli kırmızı yanacak. Kart başarılı bir şekilde okunduğunda yeşil ışık yanacak. Bu şekilde bir proje yapacağız. Fakat şöyle bir durumumuz var. RFID ve LCD screen'imizi kullandığımızda, LCD ekranımızı kullandığımızda gördüğünüz gibi dijital pillerimizin 8 numara hariç hepsini kullandık. 0 ve 1 numaralı pinler, bunlar veri alışverişi için kullanıldığı için bunları bu tür giriş çıkışlar için pek kullanılması tavsiye edilmiyor. O yüzden burada bize 8 numaralı pin kalıyor. Peki ne yapacağız? Nasıl bir çözüm yöntemi sunacağız? Bakalım. Şimdi Arduino Uno'nun çok da fazla bilinmeyen bir özelliği var. Aslında biz dijital pinlerimizi hem çıkış olarak kullanıyoruz. Zaten ağırlıklı olarak çıkış kullanıyoruz. Hem de giriş olarak da kullanabiliyoruz. Örneğin bir tuşa basıldığında sinyalin alınmasını dijital pinlerden de analog pinlerden de sağlayabiliriz. Analog pinler A0'dan A5'e kadar olan pinlerimiz, yani buradaki pinlerimiz. Bunlar da çıkış olarak kullanılabiliyor. Peki bunu nasıl sağlayacağız? Bizim normalde dijital pinlerimiz 13'e kadar. Kodlarımızda da zaten 13'e kadar olan pinleri yazıyoruz. Eğer kodumuzda örneğin çıkışımızı analog pinlerden almak istiyorsak, örneğin bir LED yapmak istiyorsak eğer, bu pinlerin çıkışını 14, 15, 16 bu şekilde numaralandırabiliriz. Yapacağımız tek şey kodlarımıza örneğin 9 numaralı sayısal pini yüksek yap diyorduk. Aynı bunun gibi burada da 14 numaralı pini yüksek yap, 15 numaralı pini yüksek yap tarzında kodlarımızı yazacağız. Peki öncelikli olarak LED lambalarımızı ve dirençlerimizi ve kablolarımızı breadboard'umuza bir monte edelim. Tekrar hatırlatıyorum. Burada bağlantıları yaparken çok dikkatli olun. Çünkü kablolar yerinden çok rahat çıkabilir. Çünkü çok fazla kablomuz var.
Evet. Artı bacaklarını unutmayın diye sağ taraflara bağladım. Şimdi dirençlerimi bağlıyorum. Artı bacaklara dirençleri bağladım. Şimdi kırmızının direncini takıyorum. Evet. Kırmızı led lambamın da direncini taktım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunların pin bağlantılarını yapacağım. Önce eksi bacaklarını, önce eksi olan bacaklarını, yani direnç bağlamadığım bacakları GND hattına takıyorum. Evet. Şimdi artı bacakları da Arduino'mun A0 ve A1 pinlerine takacağım. A0 pinimde Arduino'mun dijital pinlerinin karşı tarafındaki pine taktım. Bu bizim 14 numaralı pinimiz olacak. Ve yeşil ledimi de A1'e, yani Arduino'muzda kodlarken, mBlock'umuzda kodlarken 15 numaralı pinimiz olacak bu bizim. Evet. Şimdi kodlarımızı bir inceleyelim. Evet, şimdi RFID projemiz için kodlarımızı yazmaya başlayalım. Arduino programı koydum. RFID kartımın 9 ve 10 numaralı pinlerini gösteren bloğumu da koydum. Şimdi kontrol kısmına geliyorum ve sürekli tekrarla diyorum. Şimdi burada bir veri oluşturmam gerekiyor. Bir değişken oluşturmam gerekiyor. Şunu baştan yapayım. Evet, bir değişken oluştur diyorum. Değişken ismimiz gelen veri. Gelen veri olsun. Tamam. Evet. Gelen veri ne olacak? Bizim RFID'imizden gelen RFID no olacak. Evet. Şimdi LCD ekranımıza lütfen kartı okutunuz diye bir karşılama mesajı yapacağız. Önce robotlar kısmına geliyoruz. LCD'yi temizliyoruz. Sonra LCD'nin satır ve sütun ayarlarını yapıyoruz. Ve LCD Show Text. Buraya lütfen kartı, sonra bir alt satıra geçiyoruz.
Ve buraya da okutunuz yazdık ve kontrolden bir 0.5 saniye bekleme koyuyorum buraya. Evet, şimdi altına bir eğer bloğu koydum. İçerisine eşittir operatörünü koyuyorum. Gelen veriyi ilk boşluğa koydum. Eğer gelen veri. Şimdi önce kartımın kimlik numarasını yazıyorum. Tabii ki bunları tırnak içerisinde yazdım. Eğer gelen veri buysa, yani kartı okuttuysam ekrana Ahmet Bey hoş geldiniz diye yazacağız. Önce ekranımı temizliyoruz. Sonra Ahmet Bey hoş geldiniz. Şuradaki satırımızı 1 yapıyoruz ki ikinci satırımıza geçsin. Ve altına da 2 saniye bekleme koyalım. Şimdi tekrar bu bloğu buradan çekip bırakmaktansa şunun bir kopyasını çıkarıyorum. Tam eğerin üzerine sağ tıklıyorum. Kopyasını çıkart. Bunu da şuraya bırakıyorum. Evet. Sadece burada yapmam gereken şey buradaki kart numarasını değiştirmek ve buraya da Mehmet Bey yazmak olacak. Şimdi diğer kartımı, yani anahtarlığımın numarasını giriyorum buraya. Evet, anahtarlığımın numarasını girdim. Şuraya da Mehmet Bey diyelim. Şimdi buradaki kodlarla biz LCD ekranımıza Ahmet Bey hoş geldiniz, Mehmet Bey hoş geldiniz diye yazdırabiliriz. Şimdi breadboard'umuza eklediğimiz LED lambaları yakmaya geldi sıra. Şimdi şu kısma geliyoruz. 9 sayısal pini yüksek yap diyor. İşte burada değiştirmemiz gereken kısım buradaki 9'u 14 sayısal pini yüksek yapmamız gerekiyor. Bu 14 sayısal pin dediği Arduino'nun üzerindeki A0 pini. Peki 14 sayısal pini yüksek yap. Bu bizim kırmızı lambamız.
Evet, lütfen kartı okutunuz yazısı ekrandayken kırmızı ledim yanık olacak. Yeşil ledim ise sönük olması gerekiyor. 15 sayısal pin yani A1 analog pini. Bu da düşük olacak. 14 sayısal pini yüksek yap, 15 sayısal pini düşük yap dedik. 0.5 saniye bekletiyoruz burada. Peki şimdi eğer Ahmet Bey veya Mehmet Bey kartını başarılı şekilde okutursa kırmızı pin yani 14 sayısal pini düşük, 15 sayısal pini de yüksek olması gerekiyor. Hemen onları burada değiştirelim. 14, 15. Evet. 14'ü düşük, 15'i de yüksek yapacaktık. Hatta bunun kopyasını çıkarayım direkt, bir tanesini buraya, bir tanesini de diğerinin altına koyalım. Peki. Şimdi ilk kısmımız tamam. Kodlarımız tamam. Sadece ayarlamaları yapmamız gerekiyor. Evet. Arduino BGO ile düzenle diyoruz. Evet. Burada önce yapmamız gereken LCD ekranın sonundaki bu diyez işaretinden aşağı indirmek. Bu birinci adımımız. İkinci, buradaki double string yapmak. Tabi burada küçük büyük harf fark ediyor. Bu şekilde olması gerekiyor. Farklı bir şekilde yazarsanız, örneğin string diye farklı bir şey yazarsanız, burada normalde şu mavi turkuaz renkte olması gereken bu kod siyah renge geliyor. Yani bu bunun doğru olmadığını gösteriyor. Bunu tekrar G yaptım. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Evet. İlk iki ayarlamamızdan sonra üçüncü ayarlamamıza geldik. Bir önceki videoda hatırlarsanız 7 numaradan 2 numaraya kadar pinleri kullanıyorduk. Burayı hemen 7, 6, 5, 4, 3, 2 diye düzelttik. Başka burada da düzelteceğimiz herhangi bir şey yok. Şimdi bunu Arduino kartımıza bir yükleyelim. Evet, Arduino kartımı bilgisayarıma bağladım. Hemen bir kontrol ediyorum burada. Port COM4 diyor. Evet, bağlı şu anda. Şimdi direkt kodlarımı yüklüyorum.
Evet, yükleme tamamlandı diyor. Evet, hadi bir kontrol edelim, kodlarımız ve projemiz çalışıyor mu? Evet, bağlantılarımız tamam. Kodlarımızı Arduino Uno'muza yükledik. Şimdi Arduino'muza güç verelim. Bakalım nasıl bir çalışma olmuş. Evet, takar takmaz zaten açıldı. Lütfen kartı okuyunuz diyor. Şimdi kartlarım, iki tane farklı kartım var. Kodlarını yüklediğim kartlarım bunlar. Bir tanesi anahtarlığım, bir tanesi kartım. Evet, önce kartımızı okutalım. Evet, gördüğünüz gibi sistemimiz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Siz de bu şekilde bir proje yaparak hatta üzerine röle, servo motor veya bunun gibi komponentler kullanarak farklı projeler geliştirebilirsiniz. Kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.